Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere kaybolan verilerinizi nasıl geri getirebilirsiniz bunu göstermek istiyorum. Şimdi piyasada birçok program var tabii ki. İşte bilmem ne Recovery Files, şu Recovery Files, bu Recovery Files diye. Hepsini iyi hoş indiriyorsunuz. E, dosyaları da buluyor. Tam kaydedeceğiniz andan e, sizden para istiyor doğal olarak. Yani bu arada parasıyla satın alsanız çalışıyor programlar, çalışmıyor demiyorum. E, fakat insanı böyle bir illet ettiriyorlar. Yani bir şekilde full de indirseniz, onu da indirseniz e, hep bir sorun çıkıyor yani. Ben bunu gördüm. Bugün ben sizlere Badcopy Pro isimli programı tanıtmak istiyorum. Yani piyasada çok e, Türkçe kaynak da bulamadım açıkçası. Hatta hiç bulamadım diyebilirim. Bu programın hem kullanım arayüzü olsun hem de crackli olacağı için gayet kullanışlı bir program ve gerçekten de işe yarıyor. Şimdi normalde benim bir kere işim düşmüştü bu veri kurtarma merkezlerine. Benden megabyte başına para istemişlerdi ve e, getirdiği fotoğrafları da baktığımda benim bu Badcopy Pro ile getirdiğim programların aynısını göstermişlerdi. Ondan sonra bir arayışa girmiştim ve bu programı bulmuştum. Gerçekten çok güzel bir program. Eski program ama işe yarıyor hala. Ee, şimdi hiç hani konuyu bilmeyen birisi neler yapabilir düşündüm. Önce Google'a gelir klasik. Ne yazabilir mesela? Kaybolan e, yıllarımı değil resimleri geri getirme yazabilir. Mesela böyle başlık atabilir. Şimdi burada baktığımda <clears throat> Android silinen fotoğrafları getirme rootsuz. Android değil bu arada bahsettiğim, bilgisayarlar için. Ama içine neler girebilir? S D kart girer, e, flash bellek girer, ondan sonra harici hard disk, normal hard diskiniz girebilir. Atıyorum fotoğraflarınızı S D karta kaydediyorsunuzdur. E, S D kartı alırsınız, bilgisayara takarsınız, oradan her türlü geri geliyor. Mesela yüzde yüz demiş. İkisinin kapak resimleri öyle aynı. Ben yüzde yüze inanmanızı tavsiye etmiyorum pek. İşte birazcık bak bakınmıştım. Apersoft varmış. İşte Photo Recovery, silinen resimleri, Shift Delete'de varmış. Tam indir, iPhone silinen geri yükleme. Ee, hep bu şekilde uygulamaları indiriyorsunuz. Dediğim gibi para talep ediyor sizden. Ben fazla uzatmadan programa geçeyim. Şimdi önce programı açıklamalar kısmında bu arada linkini vereceğim. Klasöre çıkart diyoruz. Klasörü açıyoruz. Burada bir serial var. Bu daha sonra bizim işimize yarayacak. Buradan Setup'a çift tıklıyoruz. Şimdi ben de evet mi hayır mı diye sordu. Denetim masasından e, şey olduğu için, açık olduğu için siz evet deyin. Bu kısım gözükmeyebilir sizde.
Şimdi buradan Next diyorum. Zaten standart bir kurulum var. Yes dedim. Diyor ki C Program Files x seksen altı buraya kaydedilsin mi? Edilsin, sıkıntı yok. Tekrardan Next dedim. Diyor ki şu an çalıştırayım mı Badcopy'yi diyor. Finish dedim. Evet, şimdi programımız bu şekilde. Dediğim gibi arayüzü gayet basit. Şurada lisans I D demiş. Sizde bu olmayacak tabii ki. Şimdi önce programı lisanslayalım. Ee, Badcopy Serial'e çift tıkladım. Şu uzun seriyeli sonuna kadar kopyaladım. Kapattım burayı. Buradan Help kısmına geliyoruz. Enter Registration Key diyoruz. Gördüğünüz gibi zamanında otuz dokuz buçuk dolarmış. Buradan da paste dedim ve OK'ye tıkladım. Diyor ki tebrikler, I D'niz budur falan filan. OK dedim tekrardan. <clears throat> Şimdi burada floppy disk, C D and D V D, flash driver, other media and storage demiş. Ee, bizim ilgilendiğimiz kısım memory card kısmı. Buraya tıkladım. Buradan seçtiğim zaman benden bir sürü harf ve e, harf istiyor. Pardon, rakam diyecektim. Gördüğünüz gibi bunları peki neye göre seçeceğiz? Şuna göre seçeceğiz. Bilgisayarıma tıkladığım anda benim yerel diskime C atamış. Buraya D atamış. Bu bu arada e, BitLocker'la şifrelenmiştir. Daha e, isterseniz gösterebilirim. Burada taktığım Kingston flash belleğe de E harfini atamış. Şu bakayım bir içine, şimdi video çekeceğiz diye de. Gördüğünüz gibi bir şey de yok aslında. Gördüğünüz gibi hiç fotoğraf falan vesaire yok. Buradan flash belleğe harfi atmak için ben onu taramak istiyorum. Şu anda bir gigabayt zaten eski bir flash bellek. E'yi seçtim. Sonra next diyorum ve OK'ye tıkladım. Start dediğim anda bana iki seçenek sunuyor. Full scan, Custom scan. Bu full scan e, komple flash belleğin içini tarıyor. bir gigabayt. bir gigabayt da yani başlangıç sektörü ve bitiş sektörü bir gigabayt bu kadar haneli bir e, sektöre denk geliyormuş. Yani bunun bir beş yüz gigabayt olduğunu görsek atıyorum burası dokuz on haneli olacaktı. Şimdi önce bir full tarayalım. Sonra kaldığımız yerden nasıl devam edebilirsiniz bunu da göstereyim. Sonra file type kısmına geliyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi uzantılar var. Doc demiş, X L S demiş. Şimdi burada benim masa üstünde d b nokta dat yani noktadan sonra gelen o dosyanın uzantısını belirler. Aşağıya iniyorum birazcık. Mesela JPEG otomatik işaretlemiş. Demiş ki B M P A V I demiş. Şimdi ben bunları hepsini işaretlersek bayağı bir uzuyor. Unmark all dedim. Hepsini sildim. Kendim seçeceğim. Buradan geliyorum. JPEG herkes zaten bunun için kullanıyordur diye düşünüyorum programı. JPEG'e tıkladım. Sonra iniyorum aşağıya. A V I var. Mesela A V I video uzantısıdır. Buna da tıklıyorum.
Mesela M P dört var. Buna da tıklıyorum. Bu da bir video uzantısıdır. W A V var. Bu M P üç diye hatırlıyorum yanılmıyorsam. Ona geçelim. Mesela X M L var. Bu Microsoft Excel'in uzantısıdır. P N G var. Ee, bu da bir resim, pardon fotoğraf uzantısı ama çok olacağını sanmıyorum. M P E G var. Bu da bir video uzantısı. M O V var. Bu da bir video uzantısı. Bunları hep tikini atıyorum. Başka da bir şey yok gibi. Tamam. OK'ye bastığım anda başlayacak. Gördüğünüz gibi burada tam şu anda yirmi dört tane, yani yüzde altısının taramasına rağmen yedi oldu. Bu çok hızlı ilerliyor bu arada. Sizde böyle olmayacaktır. Uzun bir şey tarıyorsanız. yirmi beş adet fotoğraf buldum. Ee, burada da total sektör, yani toplam bir gigabayt bu kadar sektörmüş. Okunan sektör de buymuş. Bunlar bize sonra lazım olacak. Şimdi ben burada durdurayım. Stop dedim. Sonra next dedim. Diyor ki buraya kaydedilsin. Zaten az dosya, sıkıntı yok, kaydetsin. Tekrar next'e bastım. Ve hemen kopyaladı. Hızlı bir şekilde oldu. Normalde böyle olmuyor tabii ki. Sonra programla işim bitti. Şimdi her şeyi kapatalım. Şimdi bunları nereye kaydetti bunu bulalım. Bilgisayara tıkladım. C dedim. Program dosyaları x seksen altıyı seçtim. Ee, Caphsoft'u seçtim. Programın yayıncısı bu. Badcopy'ye tıkladım. Ve Record'e tıkladım. Ve fotoğraflar burada. Tabii siz burayı görmüyorsunuz şu anda. Yani özel bir şey yok ama yani gösterecek de bir şey olmadığını düşünüyorum. Gerek yok yani. Evet, e, fotoğraflar buraya geldi. Yani bozuk falan da gelmiyor açıkçası. Yani tıkladığınız zaman, hatta neyse açmayayım boşver. Bayağı bir geliyor yani. Şimdi bir de şeyi göstereyim. Atıyorum yüksek bir megabaytlı bir yer taradınız, şey yaptınız. Pardon, şurayı kapatayım. beş günde tarıyorsunuz. on günde tarıyorsunuz. Tekrar evet'e tıkladım buradan. Şimdi memory karta geldim. E'ye tıkladım. Flash belleğimi seçtim. Next dedim. OK'ye tıkladım. Şimdi gene start dediğim anda önce bir full tarayalım. Kaldığımız yer file type. Tamam, bu kalsın direkt, seçmeyelim bir şey. OK dedim. Şu an gene başladı taramaya. Gene yirmi dört tane buldu. Şimdi atıyorum ya elektrikler kesildi ya da burada sıkıldınız, durdurmak istediniz, merak ettiniz, bakacaksınız. Şimdi stop dediğim anda ya buna next next derim. Ee, bu gelen fotoğraflar gene kaydolur yani. Şimdi burada önemli olan şu sektör read numarası. Yeni bir metin belgesi açıyorum. Mesela bir senaryo dahilinde buraya ne diyelim? Birinci gün diyelim. <clears throat> Kaçmış sektörümüz? iki yüz otuz dokuz bin sekiz yüz. iki yüz otuz dokuz bin sekiz yüz. Tamam, bunu kaydettim.
Şimdi tekrardan next diyelim veya programı kapatalım ya da elektrik kesilmiş olsun. Şimdi programı yeniden açıyorum gene. Bir masa üstüne kısa yol atmadım gerçi ama. Tekrar evet dedim buradan. Gene E'yi seçtim şu an buradan. Memory card'a tıklayıp next dedim. OK dedim. Start dedim. Ve buradan şimdi işte custom scan'ı seçeceğiz. Şimdi oraya kadar zaten taradı ve fotoğrafları attık. Bir şey oldu, program kapandı. Ben kaldığım yerden devam etmek istiyorum. O zaman bu oraya kadar taradığı sektörü başlangıç yapacağım. Kopyala dedim bunu. Buraya yapıştırdım. Başlangıç buradan başla. Bitişi de gene komple full yaptım. File type'ler e, gene aynı kalsın. Sıkıntı yok. Şimdi OK dedim. Ve kaldı oradan buradan tabii sıfırdan başladı ama o kaldığı yerden devam ediyor şu anda. Yalnız burada bir şey çıkacağını pek sanmıyorum. Zaten ufaktı. Biraz bekleyelim. Belki bir şey çıkar. Evet, bir şey çıkmayacaktır büyük ihtimalle. Stop dedim, durdum. Üzgünüm, bulamadım diyor. Tamam, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, program bu şekilde. Gerçekten dediğim gibi kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Umarım sizin de işinize yarar. Hani hiç beklemediğiniz <laughs> dosyalar da gelebilir açıkçası. Ee, yani bir atıyorum web sayfasında gezdiğiniz ön belleğe alınmış fotolar da gelebiliyor. Yani kimseyi de suçlamayın derim. Çünkü ne olduğunu bilemezsiniz. Ama kırk yılın başı bir işiniz düştüğünüzde gerçekten işe yarayan program. Umarım faydalı olabilmişimdir. Ee, hepinize iyi günler dilerim.